Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Nazife'nin hayatına, evine hoş geldiniz, sefalar getirdiniz canlarım. Bugün de ee, yemek yapalım dedik arkadaşlar.
Köfte.
Köftemiz var. Bir kilo köftemiz var canlarım. Şöyle. Şöyle kararınca tuzunu koyalım. Şey, elim yaş olmuş. Tuzu şeye değecek diye şey oluyor. Ne ya? Islanmış elim. Şu şekilde kararıp attığına tuzunu koyuyorum arkadaşlar. Şöyle e, nanemiz, karabiberimiz var arkadaşlar. İsterseniz arzuya kalmış bir şey. Pul biber de koyabilirsiniz içine. Kimyon koyabilirsiniz. Şöyle bayat ekmeğim var arkadaşlar. Isladım ben bunu. Onu da koydum böyle. Isladım. Suyunu sıktım. Bu şekil. Şöyle arkadaşlar bir demet maydanozum. Üç tane soğanım var şöyle. Allah bu şey de güzel kesmiyor da. Benim bıçaklar kör. İnşallah ince ince şöyle keser bu. Bakayım şundan deneyeyim.
O daha zor keser.
Arkadaşlar herkes bunu tahtada kesiyor. Ben tahtada kesemiyorum. Bıçaklar da kör. Bu arada arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? İyi misiniz canlarım? İnşallah iyisinizdir. Sevgili takipçilerim. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Abonelerinizi bekliyorum. Abone olmadıysanız abone olun. Abone olmak ücretsiz. E, like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Çocuğum yapma. Yapma nineciğim. Bu arada bugün salliye uçacaksın Gül.
<laughs>
Aynen. Saat beşte koşacaksın salliye.
Aynen.
Arkadaşlar bugün oğlan kardeşi askere gidecek canlarım. Saat beşte Salihli'den binecek. Nereye gidiyordu?
Sivas.
Sivas'a mı gidiyordu? Güle güle gitsin, güle güle gelsin bütün askerlerimiz. Allah vatanımıza, milletimize zuhal vermesin Cenab-ı Allah'ım.
Şöyle.
Merhaba.
Bu da torunlarım arkadaşlar. Anlatsana Gül.
Bu Muhammed Ali.
Beni de zaten tanıyorsunuz arkadaşlar.
Nazife. Muhammed Ali. Murat. Hadi el salla. Bay bay de.
Murat öpücük at, öpücük at, öpücük.
Bak bak. Öpücük at.
<laughs> Utanıyorum.
Şimdi arkadaşlar ben bunu istesem şeyim var hani. Ne diyorlar kızım ona? Hani kesiyor.
Büyük bıçak.
Hayır. Kesiyorum bir alet, şey var ya, alet demişim kız.
Şey, e,
Ufak robot mu?
Robot. O var ama bu elde yaptığına akıl uymuyor. Daha güzel oluyor arkadaşlar. İsterseniz sarımsak da katabilirsiniz içine bir diş arkadaşlar ufaklarında. Ben sevmediğim için yani aile boyunca sevmiyor. Şöyle ben bunu ufak ufak arkadaşlar bu şekil
Bunun içine sarımsak konuldu mu kokar ki.
güzel oluyor diyorlar çoğu da. Sarımsaksız yapan yok. Hani bizden başka yiyen çok.
Ya her ilin her yörenin tabii yemek yapışı farklı.
Yo, bizim buramızda koyuyor. Sarımsak kötü bir şey değil de et yemeklerine, tavuk yemeklerine bile koyuyor. Bu arada bir arada şöyle bir güveç yapalım arkadaşlar. Gül.
Ocakta, ateşte.
Ocakta şöyle bir havalar kızıversin. Aslında ben bunu ocakta yapacaktım arkadaşlar, avlumda. Hava yine yağmurlu, bulutlu, rüzgarlı.
Murat bak o arabanı getir hadi. Getir o arabanı.
O yüzden
Hayır hayır getir bana getir.
mutfağımda yapacağım. Bundan da zor oluyor kesmesi Gül be.
Koy yere. Sür hadi sür. Hadi görelim sür.
Hı.
Hemen düt düt yap.
Bunu keseceğim diye korktum. Ya kalın kesmek istemiyorum.
Hayır sen sür.
Hani şöyle ince düşsün şeylerin içinde diye.
Aynen. Havamız da yağışlı bugün.
Beni kanalınızda görmek istiyorsanız arkadaşlar, e, desteklerinizi ondan sonra esirgemeyin.
Esirgemeyin.
E, kanalıma abone olun arkadaşlar.
Abone olmayı.
Şimdi
Son.
Zaten abone olursanız direkt görürsünüz bizi.
aynen öyle. Daha neler yapacağız neler.
Bizi takip etmeyi unutmayın.
Her şeyi böyle el yapımı arkadaşlar.
Elimizle organik.
Organik. Pazara gidip pazarlara çekemedim ben. Ama nasip olursa yazın. Yaz gelsin.
Yazın havalar güzel oluyor ya, güneşli böyle.
Köftenin e, soğanını bol koyacaksınız arkadaşlar. Bak ben gördüğünüz gibi üç tane soğan doğrayacağım bunun içine.
Hiç kapatmadan gösteriyor size arkadaşlar bak.
Muhammed Ali.
Tabii ki de bunu bilmeyen yoktur.
Aynen.
Ama ben bugün bunu paylaşmak istedim.
Tamam annem.
Bak Murat koş arabalarını getiriyor bana.
Çek elini. Çık.
Var, cebimde vardır, al geç.
Anne şey onun ceketini çıkaracağım da sıkmış.
İri dostlarım hindiye çoktan doğranırdı bu. Murat kaç.
Murat hayır bırak.
Murat çekil.
Acı acı.
Tamam.
Murat.
Soğanlar acı herhalde de.
Şimdi onu alacak, eline gözüne
Çocuğum şöyle
Tamam.
sürecek.
çökül acı. Çekil.
Acı.
Acı tabii elini.
Acı.
He, dökersin tuzumuzu, yapma çocuğum.
Şş, bak getir.
Ver onu.
Bak bak.
Getir.
Ver.
Hadi el salla bak Murat.
Bak el salla Murat.
Tamam hadi
Merhaba de merhaba.
Bay bay de.
öpücük yolla. Öpücük yolla.
Merhaba arkadaşlar de. Ha, aferin oğluma.
Ay bak öpücük yolluyor. Mehmet Ali bak bak kameraya bak.
Pişt.
Bak. Gerçi o bakamaz ama.
Muhammed Ali.
Hayır hayır getirme sen oradan ben biliyorum.
Murat arabanı çek tamam.
Ne oldu? Murat bak bak sana ne vereceğim.
Of.
Hı.
Of Murat elimi acıttın. Koş hadi bak Sultan Alan ne yapıyor mutfakta.
Murat.
Git bak gel hadi. Git seni çağırıyor yürü. Koş.
El sallasın.
Tamam.
El sallasın.
<laughs> Bay bay de.
Kamerayı sevdi böyle bu. Ha, aferin oğluma.
Tamam. <laughs>
Utanıyor mu ne böyle elini şey yapıyor.
Ha.
<laughs>
Vallahi gözlerim yandı.
Soğanlar çok acı.
Soğanlar acı herhalde de.
Gerçekten. Şimdi alacağım. Murat kaç.
Yaz, yaz soğanı bu kadar acı olmuyor da kış soğanı neden bu kadar acı oluyor?
Vallahi bilmiyorum. Ben de bilmiyorum sebebini. Bilsem de söylesem.
Ay. Hayır hayır.
Murat çekil.
Ayı ayı.
Aynen.
Evet acı.
Evet canlarım, ben e, köftemi bir on on beş dakika yumurdum arkadaşlar. Bu şekilde getirdim. Şimdi köftelerimi tutuyorum. Bu şekil. Çok büyük de tutmayalım. Çok da az tutmayalım. Valla soğan acıymış. Gözlerimizin içini yaktı.
Hala da yanıyor.
Aynen. Bu e, köftelik arkadaşlar. Şimdi bilmeyenler için konuşuyorum. E, kimi insanlar diyor ki ne köftelerin tadı tuzu yok. Murat, e, ben de önceden alamıyordum şimdi o lezzeti, yalan değil.
Murat tamam elleme.
Çünkü bilmiyordum işin aslını. Öğrendim. Eğer köfte yapmak istiyorsanız arkadaşlar dana etinden kuzu etini karıştırın. Çok güzel oluyor. Mükemmel oluyor.
Sert düşmüyor, yumuşak.
Aynen. Yumuşacık düşüyor. E, oğlum yapma anneciğim. Yapma kuzum.
Bak size bak yaptığım şeylerin püf noktalarını veriyorum canlarım. Benim dediğim gibi yaparsanız her şeyi çok güzel lezzetlere ulaşacaksınız. Yapma neneciğim, o inmez.
Hayır Murat.
Çiğ, çiğ. Halan ne yapıyor? Baksana yapıyor sen mutfakta Murat. He? Hala ne yapıyor?
Aynen koş. Murat koş.
Halan ne yapıyor? Bak da gel bir koş.
Patates kızartıyor bak size.
Bırak. Murat'a ben şey alacağım. Ne onun adı? Tospik. Alalım mı tospik seni? Ha.
Alalım mı Murat? He, arabada alalım.
Kamyon. Kamyon mu alayım? Öyle düz araba mı alayım Murat? Nasıl araba istersin? Bak diyor. Bak bak hayır.
Murat hayır.
Of. Beni bağırttırıyorsun bak bak bak. Olacaklar bizi sonra. Ayıp.
Murat.
Yapma oğlum. Oğlum yapma.
Evet arkadaşlar, burada patateslerimiz de kızarıyor. Annem içeride köfteyi yapıyor. Burada da sade bulgur pilavımız var. Tereyağlı, değil mi?
Evet.
Burada ise patateslerimiz.
İşte. Evet arkadaşlar, üç tane kadar patates kızarttım. üç tane biber kızarttım. Bunun içinde çünkü bu köftenin içinde çok güzel oluyor. Köftelerimizi yaptım. Domateslerimizi de şu şekil şöyle ay şeklinde kestim arkadaşlar. Doğradım. Şimdi köftelerimizi kızartmaya başlayalım. Hayırlı işler. Aynen. Arkadaşlar kusura bakma. Çiçekçim geldi. Bir anda penceremiz de açıktı. Ondan konuşurken kapattık arkadaşlar. Bu şekil köftelerimizi kızartacağız canlarım. Bulgur pilavı koyduk biz arkadaşlar. Sade. Yani şey.
Tereyağlı gösterdim ben.
Aynen. Onu da koyduk.
Murat.
Bu şekil kızartacağız canlarım. Şimdi şey maşa nerede Gül?
Üçüncü çekmecede.
Buna da para verdik aldık Gül. Ne yapacaktık da aldık bunu biz? Aynısından vardı. Ben bunu şey çevirmek için aldıydım.
Şeylik, kek, pasta.
Kek pastam var ama sen yok mu kek pastalık şeyin de. Nereye koydu senin bu çocuk?
Üçüncü çekmecede anne, üçüncü. Aç orayı.
Değil mi senin bu çocuğundan ya? Murat! Neneciğim yapma. Ver beni.
Murat ver.
Ver beni. Hadi git şey Lila'ya bak Lila'ya. Aba çağırıyor seni.
Nilo'yu açmış Nazi falan koş.
Lila'ya, Lila'ya. Koş hadi. He, he.
Aynen biz de gaga yapıyoruz.
Koş.
Koş.
Köftelerimizin arkasını önünü fazla kızartmayalım, yakmayalım arkadaşlar.
Tamam daha olmadı, vereceğim.
Ne istiyor?
Gaga diyor.
Gel.
Şöyle yakından alalım.
Bak, olmamış daha, biraz daha olsun. Aynen, yakından da çek. Bir yandan şöyle böyle olsun.
Aynen. İlave edelim. İlave edelim ki çabucak olsun. Çünkü babamın gelme saati yaklaşıyor.
Şöyle yağını da gezdirelim sağa sola.
Dur.
Evet arkadaşlar. İşte benim hayatım da böyle gidiyor arkadaşlar. Ömrümüzü neyle yiyeceğiz? Daha böyle çalışmakla, işten güçten yemek yapmakla.
Yemek yapmayla.
İnşallah şu YouTube kanalım tutar arkadaşlar. Her, her gün sizlerle beraber oluruz. Her şeyimizi paylaşırız. Benim kapım herkese açık arkadaşlar. Hani merak eden, isteyen ne zaman olsa yanıma gelebilir.
Aynen.
Herkese kapımız açık, sınır yok. Biraz açsana gül şeyi.
Altını mı?
Heh. Evet canlarım, şöyle olan köftelerimizi şöyle bir alalım. Gerektiği kadar yakından çekiyor.
Köfte tüpte de güzel oluyor da mangalda daha bir başka.
Ya mangalı da güzel olur köftenin. Ateşte de çok güzel olur. Böyle kızartması da güzel olur.
Mangalı daha bir kokulu oluyor.
Aynen. Bir gün mangalını yaparız. Gülcüm.
Aynen.
Balık mangalı yaparız bir gün.
Evet.
Köfte mangalı. Dur bakalım daha anca anca.
Fırında da güzel oluyor balık.
Hani bir bunu yapıyoruz diye değil, video çekiyoruz diye arkadaşlar. Biz yapıyoruz yani.
Aynen. Video başlamadan önce biz bu video çektiklerimizin hepsini yapıyorduk.
Benim eşim, aa, benim eşim pek hani böyle et türü fazla düşkün değildir ama ben, biz de düşkün değiliz.
Börek, tatlı.
Ama ben köfte türünü, e, böyle mangal türünü her zaman değil de haftada, ayda
Ayda bir olsa yine aramayız.
aynı.
Çünkü babamgil et, et dükkanında çalıştıkları için.
Ne alaka? Onunla alakası yok onun. Babam et, et dükkanında çalışmadan önce sevmiyor.
Hayır anne, o et dükkanında. Ya. E bir de arada orada mangal oluyor ya.
Saçmalıyor bunu bazen Allah'ın aşkına.
Onunla alakası yok. Murat'ın etle arası yok. Ha, et derken mesela ben tavuk etini fazla sevmem. E mesela olan kişiler her gün olsa yer. Yerim diyorlar.
Aynen.
Ama bana de her gün köfteyi verecek. Her gün yerim. Izgarayı her gün yerim. Bilmez misin? Yenir bence.
Kimi, kimi insanlar eti yemedim mi gözüm kararıyor diyor arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Domateslerimiz hemen böyle arkası önüne hafif böyle pişecek arkadaşlar. Ondan sonra tek tek şeyimizin üstünde, köftemizin üstüne koyacağız arkadaşlar.
Köftelerimizin üstüne dizeceğiz.
Şöyle bunları da şöyle kaldıralım.
Başlama.
Evet canlarım. Bugünkü menümüz de buraya kadar. Ee, domateslerimi, şeylerimi, köftelerimi kızarttım arkadaşlar. Ee, patateslerimi kızarttım. Biberlerimi kızarttım. En son domatesleri yuvarlak yuvarlak kızartıp köftemizin üstüne bu şekilde döktüm arkadaşlar. Burada da bulgur pilavımız var. Sade yaptım. Sede yağlı. Ee, onu çekim yapamadık değil mi biz Sultan?
Ben yaptım onu.
Aynen. Onu kız yaptı arkadaşlar. Bunu ben yaptım. Bugünlük ee, videom da buraya kadar arkadaşlar. Beğendiyseniz kanalımda kalın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar, iyi seyirler arkadaşlar.